Merhaba çocuklar, uzaktan eğitim müzik dersime hoş geldiniz. Bugün size bir vuruş notaları öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar, portremizi çizdik. beş tane çizgimiz var çocuklar. Bunun üstüne sol anahtarını da yaptık ve do notasıyla başlayabiliriz. Çocuklar, burada daire içerisinde bakın farkındaysanız sekiz tane daire var. Hepsinde de çubukları var. Aşağı ya da yukarı olmasının önemi yok çocuklar. Bunu bilmenizi isterim. Aşağıya doğru ses kalınlaşır. Yukarıya doğru çocuklar ses incelir, yani tizleşir çocuklar. Bunu da bilmeniz yeterli. Bu sesimiz eğer içi karalı ve bir çubuk varsa şu şuradaki çubuk çocuklar çizgi diyelim. Bunun altıncı çizgi olduğunu anlayabilirsiniz. Yani hayali olarak burada altıncı çizgi olduğunu düşünebilirsiniz. Ve alta doğru diğer notalarda devam ediyor. Ama bugün size sadece böyle bu çizgili olarak do'yu öğretiyorum. Do. Evet, blok flütle çıkan do sesi. Şimdi bir vuruş olarak yapacağım. Evet, güzel. İkinci sesimiz re. Evet çocuklar, farkındaysanız beşinci alttaki çizginin altında duruyor ve içi karalı. Bu bir vuruş. Şöyle düşünün. Bir vuruş. Evet. Re sesi. Şimdi bir vuruş olarak. Evet çocuklar. Şimdi diğer notaya geçiyoruz. Mi notası. Sesini çıkartıyorum çocuklar. Şimdi bir vuruş olarak yapıyorum. Evet. Şimdi çocuklar tekrarlayalım. Do, re, mi ve şu anki yeni öğreneceğimiz notamız fa. Bir vuruşluk fa notası. Sesini çıkartıyorum çocuklar.
Şimdi bir vuruş olarak seslendireceğim. Şey, bir vuruş olarak çıkartacağım sesini. Evet. Şimdi çocuklar sol notası. Do, re, mi, fa, sol. Diğer notaya geçiyoruz çocuklar. Evet. La. Çocuklar bir, iki, üç. Bakın altta portrenin tam üçüncü alttan üçüncü çizgi ya da yukarıdan üçüncü çizgi ile ikinci çizgi arasında bakın gördüğünüz gibi La notası. Evet. Şimdi çocuklar tam ortadaki çizgi bakın üstünde. Evet. Si notası çocuklar. Bir vuruş si notası. Sesini çıkartıyorum. Ve bugün öğreneceğimiz son nota çocuklar do notası. Bakın buradaki kalın do sesi, yani kalın do notası, bu da ince do notası. Do sesini çıkartıyorum. Biraz önceki kalın do ve ince do. Evet, bu notadaki do sesini çıkartacağım. İki do sesinin arasındaki farkı çocuklar çalacağım. Bakalım fark edecek miyiz? Evet. Bu do sesini çıkarttım. Şimdi buradaki do sesini çıkartacağım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi kalından inceye doğru giden ses sesleri öğrendik. Evet çocuklar, şimdi yan flütle çalacağım. Evet, do'dan başlıyorum. Evet, birer vuruş çocuklar, bütün notaları çaldım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Şimdi geriden çocuklar ince do'dan başlayacağım ve kalın do'ya doğru birer vuruş ritimle çalacağım çocuklar.
Evet çocuklar, hızını arttırmak sizin çalacağınız müzik ya da sizin karar verdiğiniz ritimle olacak. Bu hız ayarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi flütte çocuklar notaların yerlerini göstereceğim. Başlayalım. Şimdi çocuklar, blok flütümüz üç parçadan oluşuyor. Yerlerini öğrenmeden önce blok flüt hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum çocuklar. Baş, gövde ve çocuklar kuyruk kısmına bakın. Evet. Gördüğünüz gibi üç kısımdan oluşuyor. Burada dikkat edeceğiniz nokta çocuklar, üflediğiniz yer tam deliklere gelmeli. Buradaki hareket alanını dikkate alıp parmaklarınızın ulaşabileceği noktada olması gerekiyor. Parmağınızı, evet, sağ çıtlak parmağınız bu deliği kapatabilecek şekilde olması gerekiyor ve bunun için de burayı hareket ettirebilirsiniz. Şimdi çocuklar arkayı kapatırsak, arkada da bir delik var. Orayı kapattık. Birinci deliği kapatınca Si. Evet, Si çocuklar. İkinci deliği kapatırsak La. Gördüğünüz gibi şuradaki notamız, bir vuruşluk notayı gösteriyorum size. Üçüncü deliği kapatırsak, bakın arka tarafta kapalı. Üçüncü delik, evet. Sol. Evet, sol anahtarımız da var. Sol çocuklar. Şimdi sağ elime geçtim çocuklar. İşe, evet, işaret parmağım gördüğünüz gibi. Tabii ki baş parmağım tam burada desteklemeli. Dudak ve sağ baş parmağım, baş, <laughs> dudak, dudak ve sağ baş parmağımla flütümü tutmamı sağlayacak. Bu esnada çocuklar sağ baş parmağımızı koyduk ve dördüncü deliği işaret parmağımızla da dördüncü deliği kapatarak böylelikle fa'yı oluştururuz. Fa.
Fa. Sonra beşinci deliği de kapatırsak mi sesini çıkartırız. Evet, mi notası çocuklar. Notası çocuklar. Evet, altıncı deliği de kapatırsak çocuklar re. Re. Kapattık. Sonra çocuklar burayı tabii ki parmağınıza göre ne yapacaksınız? Ayarlayacaksınız ve do sesini çıkartacağız. Sonra re, sonra mi, sonra fa, sonra sol, sonra la, sonra si. Evet, bunu çocuklar si, la, sol, fa, mi, re, do diye de ne yaparız? Birer vuruş çalabiliriz. Şimdi çocuklar şuradaki do'yu göstereceğim. Kalın do, re, mi, fa, sol, la, si inceye doğru gidiyor. İnce do çocuklar. Bakın. Şimdi şu parmakların hepsini kaldırın. Birinci burayı kaldırdım. Sonra soldaki notadaki sol notasına, sol deliğine basan, evet, parmağımı da kaldırdım. Ve şuradaki birinci sıradaki parmağı da kaldırdım. İkinci delik çocuklar. Ve arka taraf. Bu ince do. Evet. Çocuklar çaldığımız zaman parmaklar deliklere yakın olmalı. Ne çok yakın böyle, ne çok uzak. Yakın. Mesela diyelim hemen sola geçin. Bakın parmakların hepsi yakın, deliğe böyle hazırda bekliyor şeklinde duracak çocuklar. Evet. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bu videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza tavsiye edebilir. Aşağıda beğeni butonuna basabilir. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Yorum yazmak isterseniz yorum kısmına yorumlarınızı yazın çocuklar. Ben size dönerim. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Bilmediğiniz bir nokta varsa, anlamadığınız noktalar varsa, sormak istediğiniz sorular varsa aşağıya yazabilir. Ben size dönüş yaparım. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.